Hepinize merhaba arkadaşlar. Hank geldi. Deminden bir video çektim ama e, şey o olmadı biraz. E, şimdi tanıtım videosu çekeceğim. Maç yapamayacağım maalesef. Onu akşam atacağım. Bu part bir gibi bir şey olsun. Şöyle bir şey var. Denizaltı şeyi var. Altında kato şeyi var. Tekerleği gibi bir şey var. Burada Hank var.
I was drawn ready.
Aslında küçük bir karakter. Ama e, Ivy gibi yani. Küçük değil de Ivy gibi. Yani Ivy gibi motor gibi bir şey var. Şurada da kendisi var. İçinde yani.
Time to rally the troops.
Yani tank karakter iyi sayılmıyor. Yani iyi değil. Daha ustalık onda kaldı benim. Öyle. Akşam inceleme, e, akşam veya öğlen baya böyle iyi bir incelenmesi gelecek. E, görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.